Arkadaşlar merhabalar. Almanca'da yaygın bir şekilde yapılan hataları incelediğimiz bir seriye başladık. Serimizin ilk videosunda da cevaplamak, cevap vermek, yanıtlamak gibi anlamlara gelen antworten ve beantworten fiillerini inceleyeceğiz. Her ne kadar benzer anlamlara sahip olsalar da aralarında hem yapısal hem de ince anlam farkları bulunmaktadır. İlk olarak antworten fiilini inceleyelim. Antworten fiili geçişsiz, yani nesne alamayan datif bir fiildir. Antworten ile verilen cevapla kişi ima edilir. Eğer herhangi bir şey hakkında cevap verilmek istenirse auf edatından faydalanılır. Auf edatı datif olan fiilimizi akuzatif bir formata sokar. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Ich antworte dir. Görüldüğü üzere antworten datif bir nesne almakta. Ich antworte auf deine Frage. Antworten auf ise görüldüğü üzere akuzatif bir nesne almakta. Şimdi gelelim beantworten fiilini incelemeye. Beantworten fiili geçişli, yani nesne alabilen akuzatif bir fiildir. Antworten auf ile benzer bir anlama sahip olup zaman zaman bu iki fiil birbirleriyle değişmeli bir şekilde kullanılabilir. Her ne kadar birbirlerinin yerine kullanılabilse de beantworten ile verilen yanıt alelade bir cevap yerine daha tatmin edici ve yeterli bir anlam içerir. Aşağıdaki örneği inceleyelim. Ich beantworte deine Frage. Görüldüğü üzere beantworten fiili akuzatif bir nesne almıştır. Benzer bir şekilde aynı cümleyi antworte auf ile de oluşturabiliriz. Ancak ikisi arasındaki anlam farkını umarım unutmayız. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.